Değerli arkadaşlar, Batı cephesinde hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz ki Sakarya Meydan Muharebesi'ne gelmiştik. Hemen Sakarya Meydan Muharebesi Büyük Taarruz'dan da bahsetmeye başlayalım. Biliyorsunuz daha önceki dersimizde 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir, Kütahya dedik. Batı cephesindeki gelişmeleri anlatmaya çalıştık. En son Eskişehir Kütahya Muharebelerinden sonra Mustafa Kemal Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlık yetkisi verildi. Başkomutanlık yetkisini alan Mustafa Kemal ne yaptı? Hemen tekalifi milli emirlerini, o ulusal buyruklar, milli yükümlülükler dediğimiz bir bakıma genel seferberlik anlamı taşıyan tekalifi milli emirlerini yayınladı ve biz artık neye hazırız? Sakarya'ya. Sakarya Meydan Muharebesi 22 gün 22 gece sürecek o büyük zafer Sakarya Meydan Muharebesi diyorum ki değerli arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi milli mücadele açısından fevkalade önem arz ediyor. Niye büyük bir önem arz ediyor? Çünkü Yunanlılar Sakarya Meydan Muharebesi ile artık tamamen Türk ordusunu bitirip Ankara'yı ele geçireceklerini düşündüler. Defaatle söylemiştim. Batı cephesindeki bu mücadelelere bakarsanız 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir, Kütahya, Sakarya. Bütün mücadelelerde Yunanlıların bütün amacı, bütün niyeti nedir? Ankara'yı bir şekilde ele geçirmek, TBMM'yi dağıtıp Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek. En son Eskişehir Kütahya muharebeleriyle birlikte ne yaptılar biliyorsunuz? Ankara Polatlı ilçesine kadar geldiler. Top sesleri meclisten duyuluyor. Hatta meclisi Kayseri'ye taşıma fikri bile gündeme gelmişti. Sakarya Meydan Muharebesi'nde yine Yunan kuvvetleri taarruzda bu amaçlarını gerçekleştirmek için Yunan kuvvetleri taarruzda, Türk ordusu ise savunmada. Tabii burada Mustafa Kemal'in özellikle askeri anlamda büyük bir taktik izlediğini, büyük bir deha olduğunu söylüyoruz ki Sakarya ve Büyük Taarruz'da biliyorsunuz her ikisinde de başkomutan sıfatıyla kim bulunacak Türk ordusunun başında? Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bu Sakarya Meydan Muharebesi'nde değerli arkadaşlarım oldukça önemli bir sözü var hepinizin bildiği. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Bütün vatandır. Bütün vatan toprağı, bütün vatan toprağı Vatandaşın kanı ile ıslanmadıkça asla terk olunamaz. Asla terk olunamaz. Yani bir var olma yok olma mücadelesi. Siz sadece kendi bulunduğunuz bölgeyi değil, savunabildiğiniz kadar her tarafı savunacaksınız. Bazı kaynaklarda şöyle bir not geçer. Mustafa Kemal'in bu savunma stratejisi yüzey savunma stratejisi olarak ifade edilir. Ve alanında ilk olduğu yine bazı kaynaklarda ifade edilir. Gerçekten biz Sakarya Meydan Muharebesi'nde büyük bir zafer kazandıysak hiç şüphesiz bunda Mustafa Kemal'in izlemiş olduğu bu taktik oldukça büyük bir etkiye sahip. Peki Sakarya Meydan Muharebesi 22 gün 22 gece sürdü. Hatta kaynaklarımız ne diyor? Çok sayıda subay kaybettiğimiz için Zabit Savaşı ya da çok kan döküldüğü için Melhame-i Kübra gibi değişik isimlerde verilmiş Sakarya Meydan Muharebesi'ne. Türk ordusu çok büyük bir zafer elde etti. Yunanlıların amacı boşa çıktı ve bu şekilde biz bu büyük zaferle bakalım hangi sonuçları elde etmişiz, ne gibi sonuçlar karşımıza çıkmış. Bunları teker teker sıralayıp anlatmaya, açıklamaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, 1. TBMM'ye güven arttı. Elbette işler yolunda gidiyor. TBMM'ye güven arttı. Kuvayi Milliye düzenli ordu tartışmaları bitti. Kuvayi Milliye mi düzenli ordu mu tartışmaları, düzenli ordu tartışmaları bitti diyorum. Dikkat edin çünkü Eskişehir Kütahya muharebelerinden sonra ne denilmiş? Tekrar Kuvayi Milliye'ye dönelim. Ama bakın ne oldu? TBMM'nin kurduğu düzenli ordu Mustafa Kemal öncülüğünde böyle büyük bir zafer kazanmış oldu. Bununla birlikte Mustafa Kemal'e değerli arkadaşlarım, gazilik ünvanı ve maraşallik rütbesi verildi ki maraşallik rütbesi kime veriliyor? Bir savaş sırasında çok büyük fayda gösterene, çok büyük yararlılık gösterene ne veriliyor? Maraşallik rütbesi TBMM'nin kararıyla Mustafa Kemal'e bu rütbede verilmiştir. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. İtalya Anadolu'dan tamamen çekildi. İtalya Anadolu'dan tamamen çekildi diyorum. Fransa ile ve biliyorsunuz doğudaki Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, onların hamisi olan Sovyet Rusya'nın talimatıyla çeşitli anlaşmalar imzaladık. Hemen ilkini yazalım. Tarih sırasına uygun olacak şekilde yazalım. Bir, Kars Anlaşması imzalandı. Kars Anlaşması imzalandı 13 Ekim 1921 tarihli.
13 Ekim 1921 tarihli ve devamında değerli arkadaşlarım Ankara Anlaşması, yine Güney cephesini kapatan Ankara Anlaşması imzalandı diyorum ki bunun da tarihi nedir? Bunun da tarihi 20 Ekim 1921. Hemen buraya sıkıştıracak olursam Kars Anlaşması Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan'la imzalandı. Ankara Anlaşması ise birazdan detayına geçeceğim, Fransa ile imzalandı. Devam ediyorum. Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuçları. İngilizler ile esir değişimi sözleşmesi yapıldı. Yine Sakarya'dan sonra sözleşmesi yapıldı ki biz buna ne diyoruz? İstanbul Sözleşmesi. Kaynaklarda İstanbul Sözleşmesi olarak da ifade edilir. Ukrayna ile bir dostluk anlaşmamız var. Ukrayna ile bir dostluk anlaşması yapıldı bu dönemde ki tekrar ediyorum, bu dönemde bizim ne kadar dost edinebilirsek bizim için oldukça önemli. Tabii şunu da vurgulayalım. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan kuvvetleri taarruz etti. Türk ordusu gerçekten büyük bir zafer kazandı. Artık İngilizlerin de yavaş yavaş Yunan olan umudu, hevesi, isteği bitti diyelim. Ne oldu çünkü? Şöyle diyelim. İngilizler Yunan güçlerinden desteğini çekmeye başlarken Yunan kuvvetlerinin taarruz gücü kırılmış oldu. Taarruz gücü kırılmış oldu diyoruz. Dikkat edin. Yunan güçlerinde ne oldu böylelikle? Taarruz gücü kırılmış oldu. Şimdi ayrıntıya, detaya geçelim ve iki anlaşmayı anlatalım. Gerçekten Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucunda Kars ve Ankara Anlaşması gibi oldukça önemli iki anlaşma imzaladık. Bunlardan birincisi Kars Anlaşması değerli arkadaşlar. 13 Ekim 1921 tarihli. Bakın bu anlaşma ne diyor? Bir defa anlaşma TBMM hükümeti ile kimler arasında yapılmıştır? Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan arasında imzalanmıştır. Elbette burada kimi de unutmayalım bir cümleyle Sovyet Rusya. Çünkü onların hamisi, koruyucusu kim demiştim? Sovyet Rusya. Yapılan bu anlaşmayla değerli arkadaşlarım, yapılan bu anlaşmayla daha önceki Moskova Anlaşması tasdik edilmiş oldu. Moskova Anlaşması tasdik edildi.
Bununla birlikte Batum'un Gürcistan'a verilmesi onaylandı. Dikkat edin, ilginç bir madde var. Doğu'da yaptığınız bir anlaşma ama boğazlarla ilgili bir madde konulmuş. Boğazların ticarete açılması. Boğazların ticarete açılması kararlaştırılmış. Böyle önemli maddeleri içeriyor. Tabii Kars Antlaşması'nın bizim açımızdan en önemli tarafı nedir dersek, Kars Antlaşması niye bizim için bu kadar önemli? Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan'la yaptığımız bu anlaşmayla doğu sınırımız artık kesinlik kazanıyor. O zaman şöyle bir not ve burada bir hatırlatma yapacağım Doğu cephesiyle alakalı. Şöyle diyelim, Kars Antlaşması'yla birlikte Doğu sınırı kesin şeklini almış oldu. Kesin şeklini almış oldu. Hatırlatmamız şu olsun değerli arkadaşlar. Doğu cephesini anlatırken söylemiştim. Yeri geldi burada tekrar ifade ediyorum. Dört anlaşma. Doğu sınırı ile ilgili dört anlaşma. Neydi bunlar? Ermenilerle yapılan Gümrü, Gürcülerle yapılan Batum, Sovyet Rusya ile 1. İnönü'den sonra yaptığımız Moskova ve şimdi de Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra oradaki üç devlet. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan. Ama artık onların hamisi, koruyucusu kim? Sovyet Rusya. Kars Antlaşması'yla da Doğu sınırımız artık son şeklini almış oldu. Bu açıdan Kars Antlaşması önemli. Peki gelelim orada ifade ettiğim Ankara Antlaşması'na. Fransızlarla yaptığımız Ankara Antlaşması ki 20 Ekim 1921 tarihli bu anlaşma. Değerli arkadaşlar, Ankara Antlaşması ile bir, kim arasında? TBMM hükümeti ile Fransa arasında. Dikkat edin, Fransa bir itilaf devleti. Bir itilaf devletiyle masaya oturup anlaşma yapacaksınız. İngilizler tamamen yalnız kaldı. Zaten İtalyanlar Anadolu'yu boşaltmışlardı. Peki bu anlaşmayla ne oldu? Bu anlaşma ile Hatay hariç, dikkat edin, Hatay hariç güney sınırı çizildi. Dikkat arkadaşlar, güney sınırı çizildi ve güney cephesi kapanmış oldu. Burada tabii özellikle şu çok sık vurgulanacak sorularda buranın can alıcı kısmı nedir? Hatay meselesi. Dikkat edin, Hatay hariç bugünkü sınırımız 3 aşağı 5 yukarı şekillenmiş oldu. Hatay bizim misak-ı milliden verdiğimiz ikinci taviz oldu. Birinci taviz nedir diye sorsam hemen şu cevabı veriyorsunuz siz, Batum diyorsunuz. Biliyorsunuz Batum'u Gürcistan'a bırakarak biz ilk tavizi orada vermiştik. Hatay burada ne oldu? İkinci taviz oldu. Caber Kalesi Türk toprağı sayılacak. Süleyman Şah'ın mezarı biliyorsunuz. Caber Kalesi Türk toprağı sayılacak. O zaman bu anlaşmanın önemi nedir dersem hemen şuraya kısaca önemi Hatay hariç bugünkü Suriye sınırı, bugünkü güney sınırımız ki zaten Suriye ile olan sınır, güney sınırımız şekillenmiş oldu. Hatay diyorum Misak-ı Milli'den verilen ikinci taviz olmuştur. İlk taviz neydi? Batum'un Gürcistan'a bırakılmasıydı. İkinci taviz olarak da nedir? Hatay'ın Fransızlara daha doğrusu sınırımızın dışında kalmış olması. Çünkü Fransız kuvvetleri tamamen Suriye'ye, güneye çekildiler. Hatay'ın pozisyonu ne oldu? Hatay kimde kaldı derseniz Hatay özerk bir yapıya kavuştu. Özerk bir yapıya kavuştu. Ayrı bir bayrağı da olacak sonradan biliyorsunuz. Türkçe konuşuluyor zaten çoğunluk Türk olduğu için. Ama şu anda şunu diyemeyiz. Ya ısrar etseydik, alsaydık, illa Hatay'da bizde olsaydı bunu diyecek durumda değiliz. Elbette gönül ister böyle bir taviz vermemek ama savaş dönemi içerisindeki tarihteki en büyük, tarih dersimizin en büyük özelliği ne? Olayı geçtiği dönemin şartları içerisinde değerlendirmek. Elbette o dönemdeki insanlar da Hatay'ı orada bırakmak istemezler. Ama şimdilik Hatay Misak-ı Milli'nin dışında kalmış oldu ve bu da bize ikinci taviz olarak karşımıza çıktı. Peki değerli arkadaşlar, böyle önemli bir muharebeyi kazandık. Sakarya Meydan Muharebesi. Artık Türk ordusu Yunan kuvvetlerinin taarruz gücünü de kırmış oldu. Ama dikkat edin, biz hemen harekete geçmiyoruz. Tamam, Sakarya'yı kazandık, hemen toparlanalım, Yunan'ı tamamen Ege'den bitirelim değil. Bunu yaparsak muhtemelen yine yanlış yapmış oluruz. Niye? Çünkü bir ordunun savunmadan taarruza hazırlanması kolay bir hadise değil. O dönemin kadroları da, askeri kadroları da bunu bildiği için dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, Sakarya ile Büyük Taarruz arası tam bir sene. Yani Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921, dikkat edin oldukça önemli. 23 Ağustos 1921 ama Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922. Dikkat edin, arada tam bir sene var. Niye bu bir seneyi bekledik? Orduyu taarruza hazırlamak için. Elbette burada eleştiriler oldu. Özellikle Mustafa Kemal'e hadi bir an önce taarruz edelim, niye taarruz etmiyoruz diye bir takım eleştiriler oldu. Mustafa Kemal'in verdiği cevap neydi? Elbette biz de taarruzu düşünüyoruz ama yarım hazırlıkla yapılan bir taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır. Yani siz tamam oldu ben hazırlandım hemen taarruz edeyim derseniz olası bir mağlubiyette daha önce elde etmiş olduğunuz kazanımların hiçbir neyi olmaz, faktörü, önemi olmaz. Hepsi tarih sayfalarında kalır. Hemen geçiyorum, burayı toparlayacağım. Büyük taarruzdan bahsedeceğim değerli arkadaşlarım ki bir diğer ifadeyle nedir büyük taarruz? Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Mustafa Kemal'in başkomutan olarak yönettiği bu büyük zafer Sakarya Meydan Muharebesi'nden tam bir sene sonra diyelim aşağı yukarı karşımıza çıkıyor. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Başkomutanlık Meydan Muharebesi 26 Ağustos 1922. İşte meşhur 30 Ağustos dediğimiz o önemli büyük zafer bayramımızda bu muharebe içerisinde. Dumlupınar Taarruzu, Başkomutanlık Meydan Muharebesi ya da Büyük Taarruz ifadesiyle anıyoruz. Ne diyoruz? Türk ordusu Yunan kuvvetlerini Ege'den tamamen atmak için harekete geçmiştir. Mustafa Kemal'in başında bulunduğu Türk ordusu 26 Ağustos sabahı büyük bir taarruzla harekete geçiyor. Eskişehir, Kütahya, Afyon bölgeleri, dikkat edin. Eskişehir, Kütahya, Afyon işgalden kurtarılıyor değerli arkadaşlar. Ve dikkat edin, bu tarih oldukça önemli. 9 Eylül 1922'de Türk ordusu İzmir'e giriyor. İşte Türk ordusu ne oldu? İzmir'e giriyor. Girmiş oldu. Şimdi bu niye önemli? Değerli arkadaşlar, şunu hemen belirtelim. 15 Mayıs 1919 İzmir'in işgaliydi. Kaç sene bir işgal sürmüş görüyorsunuz? Aşağı yukarı 4 sene. 4 sene Yunan işgalinde kalan bölge 15 Mayıs 1919'dan 9 Eylül 1922'ye kadar 4 sene bir işgal. 9 Eylül'de Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle birlikte bu işgal bitiyor. Tabii şunu da söyleyelim. Burada da yine Mustafa Kemal'i oldukça öne çıkartmak durumundayız. Nasıl Sakarya Muharebesi'nde hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa var. O satıh bütün vatandır. Bütün vatan toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça asla terk olunamaz diyen Mustafa Kemal Sakarya'da bunu söylemişti. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne başlarken de ne demişti hatırlayın? Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz. İleri hedefiniz Akdeniz. Tabi o dönemde Ege diye bir tabir yok. Bugün bizim Ege dediğimiz tabir tamamen Akdeniz havzasının içine alıyor. O yüzden ordulara bu emri verdi Mustafa Kemal ve bu emirle birlikte Türk ordusu büyük bir zafer kazanıp işgal edilen yerleri boşaltıp 9 Eylül 1922'de de ne yapmış oldu? İzmir'e girmiş oldu ve büyük taarruzu bu şekilde ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Son bir iki cümleyle konuyu toplayacağım burada. Şimdi Başkomutanlık Meydan Muharebesi, yani büyük taarruz. Biz ne yaptık? Tamamen düşmanı, dikkat edin, özellikle çizerek gösteriyorum. Şu bölgeden tamamen çevirdik, bitirdik. Burada artık düşman kalmadı. Düşman nerede var? Trakya'da var. Dikkat edin. Düşman nerede var? Boğazlar'da var, İstanbul'da var. Dolayısıyla Türk ordusu buradaki işi bitirdikten sonra istikametini nereye çevirdi değerli arkadaşlarım?
İstanbul'a, Boğazlara, Çanakkale'ye, Trakya'ya çevirdi. Peki o bölgede işgalde kim var? O bölgede Yunanlılar zaten Trakya'da, İtilaf güçleri de başlarında İngilizler var İstanbul'da. İşte şimdi ne oluyor? Biz Ege'deki, batıdaki işimizi bitirip tamamen o bölgeyi düşman işgalinden kurtardıktan sonra yönümüzü İstanbul'a, Boğazlara, Trakya'ya çevirince İngilizler ne istemek zorunda kaldı? Ateşkes istemek zorunda kaldı ve hangi ateşkesle karşımıza çıkıyorlar? Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla karşımıza çıkacaklar. Ateşkes isteyecekler ve masa başına oturacağız. Yani artık savaş meydanında bir bakıma bileğimizin hakkıyla kazandığımız, düşmanı tamamen doğudan, güneyden, batıdan attığımız bu muharebelerin sonucunda artık İngiliz ne diyor? Tamamen çekildiğini, çekilmeyi kabul edeceğini söyleyip ateşkes istiyor ve ateşkes görüşmeleri başlayacak. Buna ne diyeceğiz? Mudanya Ateşkes Anlaşması diyeceğiz. Onu da bir dahaki dersimizde Mudanya Ateşkes Anlaşması ve hemen akabinde de biliyorsunuz Lozan Anlaşması şeklinde Kurtuluş Savaşı'nın bu savaşlar kısmını bitirip diplomatik kısmından, diplomatik safhasından bahsetmeye başlayacağız.